Böyle mübarek bir ayın son 10 gününde, böyle güzel bir günde çok sevdiğimiz başkanımızın Ramazan ayında, mübarek bir ayda bir mutluluk, ayrı bir güzellik. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu, Evliyaullah, sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in bizim elbette ahirete taalluk eden hak ve hukukunuzu helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Şehadetinizi kabul eylesin. Alaaddin amcamızın kabrini cennet bahçesi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.